Koş koş.
Uzunda.
A'nın bomboş olması lazım.
Şimdilik alın şunu.
Aldım aldım, ben aldım. Dikkatli ol ama bıçakla koşma, bıçakla koşma. Sağına soluna bak.
Vur abi şuraya.
Tipi geldiler, uzun tipi geldiler.
Duvarın var mı? Geldi. Uzun tipi geldi.
Uzun tipi, he.
Misa sağa yapış. Misa diğer tarafa yapış.
Sağlıyorum.
Misat duvarın ha yokmuş.
Kanka 75 vurdum.
Gördüm.
Ömer orada.
Herkes sıkışmasın birbirine. Herkes sıkışmasın. Bir ayrı oynayın.
Geber artık geber 59 ne geber? Birim 59.
Lan ne yapıyorsun?
Solda.
Temiz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah be. Berkay.
Abi.
Çözüyor mu?
Hı hı.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi.
Gösterme gösterme. Ha tamam.
Berkay çok iyisin be.
Yarıda, yarıda.
Çözer mi? Çözer mi?
Aa!
Be oğlum yarıdaydı.
Yakalamıştı zaten demek ki ya.
Aa! Aa!